Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle çok güzel, çok şık, çok klasik bir model yapacağız. Modelim için Etrofil'in böyle bir ipini seçtim arkadaşlar. İpim biraz ince bir ip, bebeğini. Şişlerim de buna göre 3 numara. Modelim için ilmek katsayısı 4 ve 4'ün katları. Şimdi hemen şöyle ilmeklerimi hazırlayacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız, sosyal medyalarınızda paylaşırsanız benim için çok güzel bir destek olur. Destekleriniz için de ayrıca çok teşekkür ederim. Şimdi ben modelim için hazırlığımı yapıp hemen geliyorum. Evet, ben modelimi anlatabileceğim kadar ilmeklerimi yaptım. Lastik uygulaması yapmadım arkadaşlar. Sizler hangi lastiği seviyorsanız o lastiği yapabilirsiniz modelinize. Şimdi hemen modelimin birinci sıra ön yüzünden başlıyorum. Herkese kolay gelsin. Şöyle ilk ilmeğimi lastik olmadığı için düz olarak ördüm. Önümde iki tane ilmeğim var. Onları ters olarak ayrı ayrı örüyorum. 1, 2. Şimdi önümde iki tane ilmeğim var. Birinci ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek şişimin başına artırıp ikinci ilmeğimi de düz ördüm. Burası model ilmekleri. Tekrar arada iki tane ters örüyorum. 1, 2. Önümde iki tane ilmeğim var. Bir tanesini düz ördüm. Bir ilmek şişimin başına arttırdım. İkinci ilmeğimi de düz ördüm. Tekrar arada iki tane ters ilmeğim var. Onları ters örüyorum. Önümde iki tane ilmeğim var. Birincisini düz örüyorum. Bir ilmek arttırıyorum. İkinci ilmeğimi de düz örüyorum. Yani burada iki ilmeği üç ilmek yapıyorum. Arada iki tane ters ilmeğim var. Onları ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de onu ters ördükten sonra kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimin birinci sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde iki tane düz ilmeğim var. Onları düz örüyorum. Önümde 3 tane ilmeğim var. Onları ayrı ayrı ters örüyorum. 1, arttırdığım ilmek ters 2, yanındaki ters ilmek 3. Tekrar arada iki tane düz ilmeğimi düz ördüm. 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3. Tekrar 2 tane ara ilmeğim düz ve 3 tane ters örüyorum. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim ve son kalan 2 ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimin ikinci sıra arka yüzünde 2 düz 3 ters, 2 düz 3 ters olarak ilmeklerimi ördüm. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde 2 tane ters ilmeğim var. Onları ters örüyorum.
Önümde 3 tane düz ilmeğim var. Onları düz örüyorum. 1, 2, 3. 2 tane ters, 3 tane düz. 1, 2, 3. 2 tane ara ilmeğim ters, 3 tane düz. 1, 2, 3. Son kalan 2 tane ara ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin 3. sıra ön yüzünde 2 ters 3 düz, 2 ters 3 düz olarak ilmeklerimi ördüm. 4. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde 2 tane düz ilmeğim var. Onları düz olarak örüyorum. 3 tane ters ilmeğim var. Onları ters olarak örüyorum. 2 tane düz, 3 tane ters. 1, 2, 3. 2 tane düz, 3 tane ters. 1, 2, 3. 2 tane düz ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimin 4. sıra arka yüzünde 2 düz 3 ters, 2 düz 3 ters olarak ilmeklerimi ördüm. 5. sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine aynı şekilde ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. 2 tane ters, 3 tane düz. 3. 2 tane ters, 3 tane düz. 1, 2, 3. 2 tane ters, 3 tane düz olarak modelimin 5. sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Modelimin 5. sıra ön yüzünü de 2 ters 3 düz olarak tamamladım. 6. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra yine 2 tane düz, 3 tane ters olarak ilmeklerimi örüyorum. 2 tane düz, 3 tane ters. Acemi arkadaşlarım, sizler bu modeli çok kolay öreceksiniz. Anladığınız ilmeklere kadar izleyin. Orada durdurun, ilmeklerinizi örün. Sonra yine anlayacağınız ilmeklere kadar izleyin. O şekilde modeli lütfen örün. 3 tane ters, 2 tane düz olarak modelin 6. sıra arka yüzünü bitirdim. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelin 6. sıra arka yüzünü tamamladım. Şimdi modelimin burada 7. sıra ön yüzündeyim. Bu sırada hem birinci modeli bitireceğim hem de ikinci modelin birinci sırasını yapmış olacağım.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. Ara ilmeklerim her zaman 2 tane ters. Şimdi önümde 3 tane düz ilmeğim var. Üçüncü ilmeği alıyorum. Öndeki 2 ilmeğin boynundan şöyle aşırıyorum. Bakın ilmeğimi bu iki ilmeğin boynuna taktım. Şimdi burada eskisi gibi 2 ilmeğim kaldı. Bir tane düz örüyorum. Bir ilmek şişimin başına artırıp bir tane daha düz örüyorum. Yine 3 ilmek yaptım burayı. Arada 2 tane ilmek ters örüyorum. Tekrar 3 tane düz ilmeğime geldim. Üçüncü ilmeğimi şöyle büyütüyorum biraz. Tutuyorum ve 2 ilmeğimin şöyle boynundan aşırıyorum. 2 ilmeğim kaldı ilk sıradaki gibi. Onların da bir tanesini düz ördüm. Bir ilmek şişimin başına arttırdım. İkinci ilmeğimi de düz ördüm. Yine 3 tane ilmek yaptım. Arada 2 tane ters ördüm. Tekrar üçlü ilmeğime geldim. Üçüncü ilmeğimi tuttum arkadaşlar. Onu hemen iki ilmeğin boynundan geçirdim. Ve birinci ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmek arttırdım. İkinci ilmeğimi de düz ördüm. Arada 2 tane ters ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi düz aldım. Şimdi burada modeli hem bir kez kurmuş oldum, hem ikinci modeli de kurmuş oldum. İkinci sıra arka yüzüne geldim ikinci modelimin. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3. 2 tane düz örüyorum. 3 tane ters örüyorum. 1, 2, 3. 2 tane düz. 3 tane ters. 2 tane düz ve kenar ilmeğimi ters aldım. İkinci modelin ikinci sıra arka yüzünü tamamladım. Üçüncü sıra ön yüze geldim. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 tane ters, 3 tane düz olarak tüm ilmeklerimi öreceğim. 2 tane ters, 3 tane düz. 2, 3. 2 tane ters, 3 tane düz. 1, 2, 3. 2 tane ters ve kenar ilmeğimi düz ördüm. İkinci modelin üçüncü sıra ön yüzünü tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada da 2 tane düz, 3 tane ters olarak tüm ilmeklerimi örüyorum. 2 tane düz, 3 tane ters. 2 tane düz, 3 tane ters.
2 tane düz, kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimin 4. sıra arka yüzünde bu şekilde tamamladım. 5. sıra ön yüze geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters, 3 tane düz olarak tüm ilmeklerimi öreceğim. 2 tane ters, 3 tane düz, 2 tane ters, 3 tane düz. Son 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin 5. sıra ön yüzünü tamamladım. 6. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İlmekleri gördüğüm gibi yani 2 düz, 3 ters olarak sıra boyunca örüyorum. 2 tane düz, 3 tane ters, 2 tane düz, 3 tane ters, 2 tane düz, kenar ilmeğini ters aldım. Modelimin 6. sıra arka yüzünü tamamladım. Şimdi burada yine şurada yaptığım gibi 7. sıra 3. modeli başlangıcı ve 2. modelin bitişi olacak. Aynı şekilde burası gibi topluyorum modeli. İlk ilmeği örmeden aldım. 3. modelin birinci sırası, 2. modelin de bitiş sırası. 2 tane ilmeğimi ters ördüm. Önümde 3 tane düz ilmeğim var. Bakın 3. ilmeğimi şöyle biraz çekiyorum. Getirip 2 ilmeğin boynundan aşırıyorum. Ve 2 tane ilmeğim kaldı. Birini düz ördüm. Bir ilmek arttırdım. Diğerini de düz ördüm. Arada 2 tane ters örüyorum. Yine 3 ilmeğim var. Birisini aldım. İkisinin boynundan geçirdim. 2 ilmeğim kaldı. Bir tane düz ördüm. Bir ilmek arttırdım. Diğer ilmeğimi de düz ördüm. Arada 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Ve 3 tane düz ilmeğin üçüncüsünü aldım. Diğer ikisinin boynundan aşırdım. 2 ilmeğim kaldı. Birini düz ördüm, birini arttırdım. Diğer ilmeğimi de düz ördüm. Arada 2 tane ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi düz aldım. Şimdi arkadaşlar modeli burada 1, 2 kere kurdum, bitirdim ve 3. modeli de aynı zamanda kurmuş oldum. Bu şekilde modelim ilerleyecek. Daha büyük bir parçada ördüm. Onu da şimdi hemen göstereceğim. Şunu daha detaylı göstereyim. Şu şekilde modelim. Daha büyük bir parçada da modelim bu şekilde ilerliyor.
Şöyle göstereyim. Bu modelle yelekler, hırkalar, kazaklar, bereler, atkılar, bluzlar örebilirsiniz. Erkek ve kadın örgülerine uygundur. Erkek bebeklerinizde de kullanabilirsiniz. Kız bebeklerinizin yeleklerinde, hırkalarında kullanabilirsiniz. Süeter veya kazak, hırka, yeleklerin ön kısmında kullanabilirsiniz. Çok güzel yine joker modellerden bir tanesi ve çok da yaygındır bu model arkadaşlar. Ben sadece bir sıra daha arttırıp buradaki toplamasını sol ilmeği bunların boynuna atarak topladım. Modelim arkadan bu şekilde görünüyor. Önden de bu şekilde görünüyor. Dediğim gibi her şeyde kullanabileceğiniz güzel, rahat bir model. Daha kalın iplerle de yapabilirsiniz. Daha kalın şişlerle de yapabilirsiniz. Güzel, uygun bir modeldir. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için gerçekten çok kıymetli destekler. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.